Merhaba, ben Melih Polat. Uzun yıllardır lojistik sektöründe çalışan, son 7 yıldır da kendi lojistik firmasının sahibi olan biri olarak, bir lojistik uzmanı olarak şunu çok iyi biliyorum. Ne kadar kaliteli, ne kadar güvenilir, ne kadar iyi lojistik hizmeti sunarsanız sunun, müşteri bulamadığınız anda tüm işler duracaktır. Bu videomuzda freight forwarder, özellikle freight forwarder firmalar, dış ticaret firmaları ya da taşımacılık gerçekleştiren lojistik firmaları için müşteri bulmanın 7 etkili yolunu sizlerle paylaşmak istiyorum. İster bu sektöre yeni giriş yapacak biri olun, isterseniz yeni başlamış biri olun, isterseniz deneyimli bir firma sahibi olun. Emin olun ki bu 7 faktör, bu 7 yöntem mutlaka yeni müşteri bulmanızda ve işlerinizi arttırmanızda sizlere fayda sunacaktır. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Birincisi, hedef kitlenizi mutlaka tanıyacaksınız. Özellikle müşteri bulmadan önce şu soruyu kendinize sorun. Ben kime hizmet vereceğim? Yani hangi sektörlerde hizmet veren ya da üretim yapan firmalar lojistik ihtiyacına ya da lojistik firma partner ihtiyacına ihtiyaç duyar? Ben hangi bölgelere çalışacağım? Ben hangi bölgelerde daha aktif ve daha kaliteli hizmet verebilirim? Ben hangi bölgelerde daha güçlüyüm? Hangi bölgelerde daha iyi ağ kurabilir ve hizmetimi daha da genişletebilirim? Ben komple bir taşıma partneri miyim yoksa daha ağırlıklı olarak parsiyel taşımacılık mı gerçekleştireceğim? Ya da karayolu mu, hava yolu mu, deniz yolu mu ya da demir yolu mu? Ben bu sektörlerde bu alt disiplinlerin hangisinde hizmet vereceğim? Bunları mutlaka öncelikle kendinize sormanız zorundasınız. Bunları sorduktan sonra hedef kitlenizi daha iyi analiz edebilir, daha iyi tanıyabilirsiniz. Örneğin mobilya, tekstil, makine yedek parçası, otomotiv yedek parçası gibi alanlarda hizmet veren firmalar sıklıkla ithalat ve ihracat gerçekleştiren firmalardır. Bu anlamda bu sektörlerde çalışan firmaları kendinize hedef olarak belirleyebilirsiniz. Bunlardan daha sık, daha yoğun ya da daha kesin işler bulabilme imkanınız çok daha fazladır. Peki ben bu firmaları nereden bulacağım? Mesela Ticaret Bakanlığı'nın yayınladığı ihracatçı listeleri ya da ihracatçı birliklerinin üye firmaları ya da bulunduğunuz bölgedeki ticaret ya da sanayi odalarının üye firmaları. Bunların hepsini internetten çok rahat bulabilirsiniz. Sizin için bir kaynak oluşturur ve bu kaynak üzerinden gerekli temasları kurup gerekli hedef müşteri kitlenizi çok daha kolay yaratabilirsiniz. İkincisi, müşterilerinizi doğru yerde aramalısınız. Biraz önceki maddede bahsettiğim gibi müşterilerinizi özellikle internet üzerinde arayabileceğiniz bazı yerler, bazı siteler mevcut. Mesela nedir bunlar? Mesela resmi kurumların internet siteleri, TOBB gibi, ihracatçı birlikleri gibi, ticaret odaları, sanayi odaları gibi Resmi kuruluşlarda onlara üye ve onlara üye olmakla beraber yurt dışında hizmet veren ya da yurt dışında üretim yapan ya da yurt dışından mal getiren firmaların listelerini çok kolay bulabilirsiniz. Mesela ikincisi dijital platformlar. Nedir? Örneğin LinkedIn. LinkedIn'de firmaların dış ticaret departmanlarına, dış ticaret uzmanlarına, dış ticaret müdürlerine, lojistik müdürlerine ya da satın alma müdürlerine ulaşıp onlarla tanışıp soğuk tanışmadan sonra bunu yüz yüze, telefon görüşmesiyle ya da yüz yüze ziyaretle daha sıcak satışa, sıcak görüşmeye dönüştürebilme imkanına sahipsiniz. Bir diğer dijital platform örneği ise Alibaba gibi, Kompas gibi internet sitelerinde B2B yani business to business ticaret yapan internet sitelerinde de oradaki firmalara ulaşıp, oradaki firmaların isimlerini alıp bunları internette araştırıp kontak kişilere ulaşıp onlarla da bir bağ kurabilme imkanına sahipsiniz. Peki üçüncü yöntemimiz ne? Tabii ki fuarlar ve etkinlikler. Bununla ilgili olarak işte Logitrans, lojistik fuarları, yine mobilya ihracatçıları ya da otomotiv yan sanayi ihracatçıları ya da bununla beraber işte metal ihracatçıları gibi birliklerin oluşturduğu uluslararası fuarlara katılabilir. Orada birebir firmalarla temasta bulunabilirsiniz. Eğer fuarlarda stand açmıyor olsanız bile fuarlara katılımcı olarak katılır. Oralarda kart vizit toplayarak, kendi kart vizitinizi de onlara bırakarak daha fazla firmaya ulaşma, daha fazla firmayla kontak kurma şansına da sahip olursunuz. Yani müşteri bulmak için arkadaşlar mutlaka dışarı çıkın. Dijital ya da fiziksel olarak görüşme hiç önemli değil. Müşterilerle kontak kurmak zorundasınız. Çünkü unutmayın ki müşteriler size direkt gelmeyecektir. Öncelikle sizin müşterilere ulaşmanız gerekmekte. Bir diğer maddemiz etkili ilk temas stratejisi. Etkili ilk temas stratejisinin en önemli ayağı soğuk satış dediğimiz e-posta gönderimi. Cold call olarak da geçmekte. Nedir bu cold call? Potansiyel olduğuna inandığınız müşterinize kısa, sade, çözüm odaklı kısa bir mail gönderin. Bu maille onların dikkatlerini çekmeye çalışın. Örneğin Sayın X firması ya da Sayın X Hanım, X Bey. Biz Avrupa hattında, özellikle Almanya, Fransa, Hollanda hattında düzenli parsiyel çıkışlar gerçekleştiren bir lojistik firmasıyız. Sizin gibi, örneğin firmamız mobilya sektöründe olsun, sizin gibi mobilya sektöründe hizmet veren, üretim gerçekleştiren Y, Z, C gibi referans firmaları burada sayabilirsiniz. Firmalara daha kısa, daha etkili ve tam zamanda teslimatlarla lojistik hizmeti sunarak onların Avrupa'daki müşteri ve bayi ağlarını daha da fazla geliştirdik.
Bu noktada onların teslimatlarının eski düzene oranla %30 iyileşmesini de sağladık. Bu konuda sizlere de yardımcı olmak, sizlerle de görüş, bilgi alışverişinde bulunmak isteriz. Neler yapabileceğimizi sizlerle paylaşmamı ister misiniz? Gibi kısa bir mail ve onların dikkatini çekebilecek bir mail sizin için bu soğuk temasta gayet iyi bir başlangıç yöntemi olacaktır. İkincisi mesela LinkedIn gibi daha profesyonel, daha iş odaklı sitelerde bulduğunuz potansiyel müşterilere öncelikle bir bağlantı kurun. Onları takip edin. Onlara kısa bir mesaj gönderin. Onların sektörüyle ilgili olan haberlerde, yorumlarda bulunun ya da makalelerde, alt tarafta yorumlarda bulunun ve onların gözünde görünür hale gelin. Ne kadar çok görünür hale gelirseniz o kadar çok akılda kalacaksınızdır. O kadar akılda kalma müşterinizin size belli konularda başvurma ihtimalini daha da yükseltecektir. Ve üçüncüsü tabii ki telefonla görüşme. Telefonla ilk görüşme. Potansiyel müşterinizle mailleştiniz ya da LinkedIn üzerinden mesajlaştınız. Biraz da dikkatinizi çektiniz ve onunla telefonda bir görüşme yapacaksınız. Arkadaşlar telefon görüşmelerini mümkün mertebe kısa tutun. Haliyle gün içerisinde bizim olduğu kadar onların da vakitleri sınırlı ve onların da iş yükü çok fazla. Telefonda ne kadar konuşmayı uzatırsanız o kadar dikkat dağınıklığı, o kadar odak noktadan kaçmak ya da karşı tarafın kopması anlamına gelecektir. Onlara 2-3 dakikalık kısa bir konuşma esnasında neler yapabileceğinizi, onlara nasıl faydalı hizmetler ya da çözümler sunabileceğinize dair bildiğiniz, bunu gönül rahatlığıyla söyleyebileceğiniz ve altını doldurabileceğiniz cümlelerle kendinizi telefonda tanıtın. Tanıttıktan sonra, karşı tarafın ilgisini çektikten sonra zaten onunla yüz yüze görüşmek için bir randevu ayarlamanız çok daha kolay olacaktır. Ve işler bu anlamda, tanışma anlamındaki senkronizasyonda çok daha hızlı bir şekilde ilerleyecektir. Profesyonel teklif dosyaları da oluşturmanız gerekebilir. Genelde çağımızda iletişim çok hızlı ilerlediği için mail üzerinden ya da WhatsApp üzerinden ya da telefonla konuşma üzerinden de olsa müşteriler sizlerden fiyat teklifi alabiliyor. Ancak daha profesyonel, daha güvenilir, daha bu konuya hakim olduğunuzu göstermek için daha profesyonel şekilde oluşturulmuş bir teklif dosyası müşterinize hazırlamanız yeterli. Bu teklif dosyasında sadece ve sadece fiyat bulunmasın arkadaşlar. Teklif dosyasında sunduğunuz hizmete yönelik gerçekleştirebileceğiniz ek faaliyetler, ek iyileştirmeler de olsun. Nedir bunlar? Mesela yük nakliyat sigortası yapabilmeniz gibi, işte süreçleri iyileştirebiliyor olmanız gibi, farklı alternatifler sunuyor olabilmeniz gibi. Örneğin komple tır, parsiyel şekilde ya da minivan taşımacılığı şeklinde, karayolu için konuşuyorum.
Yani bu anlamda transit süre konusunda işte çift şoförlü daha hızlı transit süreler sağlayabildiğinizi belirtmeniz gibi ek fayda ve hizmetleri mutlaka bu teklif dosyanızda belirtin. Peki teklif dosyanızda genelde ne olması gerekir? Haliyle fiyatınızın mutlaka olması gerekir. Kısa bir firma tanıtımınız çok çok uzun olmasın, bir iki satırı geçmeyecek. Gerçekleştirdiğiniz ya da sunduğunuz hizmeti nokta atışı olarak tarif edecek kısa bilgilendirmeler olabilir. Mesela yine göndereceğiniz ürüne ya da taşımasını yapmak istediğiniz ürüne ait taşımacılık rotasında rotayı belirtme, transit süre belirtme gibi bunları da teklif dosyanıza ilave edebilirsiniz. Eğer varsa mutlaka teklif dosyanıza sektörde tanınmış, bilinmiş, referans olarak kabul edilebilecek ya da güvenilir olarak kabul edilebilecek bir iki referans firmada eklemenizi tavsiye ederim. Ve tabii ki olmazsa olmaz teklifinizde ödeme koşullarınız ve iletişim bilgileriniz mutlaka bulunmalı. Unutmayın, bu tarz bir dosya her ne kadar angarya gibi görünse de sizi daha amatör şirketlerden daha profesyonel görünmenizi, onlara kıyasla daha profesyonel görünmenizi sağlayan önemli bir detay olacaktır. Bir diğer önemli nokta da mevcut müşterilerinizi referansa dönüştürmeniz arkadaşlar. Yeni müşteri bulmanın aslında en kolay yolu mevcut müşterilerinizi konuşturmaktır. Bunu nasıl gerçekleştirebilirsiniz? Var olan mevcut müşterilerinize kısa, etkileyici, çok uzun olmayan ancak ciddi anlamda yorum yapabilecekleri kısa anketler gönderebilirsiniz. Mevcut müşterinizden ona sunmuş olduğunuz hizmetle ilgili kısa bir bilgilendirme yazısı ya da yorum yazısı talep edebilirsiniz. Mevcut müşteriniz eğer sizden ve sunmuş olduğunuz hizmetten memnunsa ve sizinle çalışmaya da devam etmek istiyorsa ona çevresinde sizin sunduğunuz hizmeti talep eden başka tanıdıkları, başka meslektaşları olup olmadığını öğrenebilir. Eğer varsa sizin için, sizin adınıza onlara referans olmalarını rica edebilirsiniz. Unutmayın ki referansla satış soğuk başlayan bir satıştan çok çok daha önde ve ileride başlar ve çok çok daha garanti hale gelir. Referans sistemini sistematik bir hale getirmeniz gerekir. Unutmayın ki hala ağızdan ağza pazarlama dünya üzerinde de en etkili pazarlama yöntemlerinden biridir. Bu aynı zamanda sizin müşteri aramanızdansa müşterinin size daha kolay ulaşmasını, daha fazla müşterinin size ulaşmasını, belki ulaşamayacağınız müşterilerin bile size kendilerinin gelmesini sağlayacaktır. Bir diğer yöntem, dijital platformlarda, dijital alanlarda etkili bir görünürlük sağlayın. Unutmayın ki arkadaşlar, sizinle görüşen ya da size ulaşmak isteyen bir firma öncelikle görüşmeden önce sizi internette arayacaktır. Özellikle Google ya da Yandex üzerinden. Bu noktada web sitenize, belki sosyal medyanıza ya da kişisel olarak sizin LinkedIn sayfanıza mutlaka göz gezdirecektir. Sizi tanıyabilmek ya da güvenip güvenemeyeceğini anlayabilmek için. Bu anlamda ilk dijital anlamda size ulaşan Bu potansiyel müşterilerinize güçlü, profesyonel, güvenilir ve işinizi bildiğinize dair, bu işte bilgili olduğunuza dair bir izlenim yaratmak zorundasınız. Öncelikle mutlaka bir web siteniz olsun arkadaşlar. Hizmetleriniz, kim olduğunuz, mümkünse referanslarınız, çalıştığınız bölgeler, vermiş olduğunuz hizmet şekilleri, biraz önce bahsettiğim ekstra gerçekleştirebileceğiniz hizmetler ve tabii ki iletişim bilgileriniz. Bunları mutlaka web sitenizde bilgi olarak barındırın. İkincisi, web siteniz sadece Türkçe olmasın. Sonuçta lojistik ve uluslararası lojistik alanında hizmet veren her türlü firma yurt dışında bir kontakla beraber de çalışmak zorunda. İşin iki ayağından birisi yabancı, birisi Türk olacaktır haliyle. O nedenle yabancıların da size daha kolay ulaşabilmesini, siz daha kolay tanıyabilmesini sağlayabilmek için minimum İngilizce'de bir çevirisi mutlaka web sitenizin olmak zorunda. Üçüncüsü, Google Business profiliniz mutlaka açık olsun arkadaşlar. Google'da görünür olun. Google'da firmanızın yeri, telefonu, çalışma saatleri, vermiş olduğu hizmetler gibi bilgiler mutlaka erişilebilir olmak zorunda. Bir diğer yöntem, sosyal medyada mutlaka yapmış olduğunuz hizmetlere ilişkin çeşitli kısa, çok bunaltmayacak reklamasyon çalışmaları da gerçekleştirin. Örneğin yapmış olduğunuz, gerçekleştirmiş olduğunuz yüklerden bazı fotoğraf kareleri ya da kısa videolar. Bununla beraber rota duyurularınız, yine müşterilerin sizinle ilgili bahsetmiş olduğu ya da yapmış olduğu olumlu yorumları buralarda sergileyebilirsiniz. Bu sizin için karşı tarafı tarafında daha güvenilir, daha profesyonel görünmenizi de sağlayacaktır. Unutmayın arkadaşlar, dijitalde var olmayan, dijitalde görünmeyen bir lojistik firması aslında şehrin arka sokaklarında, kıyı köşesinde kimsenin ulaşamadığı, açılmış ama iyi hizmet veren bir dükkan gibi olacaktır. Bugün sizlerle lojistik firmaları adına etkili müşteri bulabilme yöntemlerini kısaca paylaşmaya çalıştım. Umarım bu yöntemleri kullanırsınız. Umarım yöntemler sizin için faydalı hale gelir ve işlerinizde çok çok daha başarılı hale gelirsiniz. Arkadaşlar, bu videoyu da beğendiyseniz lütfen altına yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza eğer abone değilseniz daha fazla kişinin de bu kanaldaki var olan bilgilerden faydalanmasını sağlayabilmek adına kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.